Azerbaycan'dan gelen ve okul müdürleri ile öğretmenlerden oluşan yaklaşık 40 kişilik eğitimci grubu Doğu Akdeniz Üniversitesi'ni ziyaret ederek üniversite yönetimi ile temaslarda bulundu. DAÜ Rektörü Profesör Doktor Hasan Kılıç ile tanıtım ve kurumsal iletişimden sorumlu rektör yardımcısı Profesör Doktor Ali Öztüren tarafından karşılanan heyet üniversite hakkında detaylı bilgiler aldı. Ziyaret sırasında yükseköğrenimde nitelikli ve kaliteli eğitimin önemi üzerine akademik tartışmalar gerçekleştirildi. Heyete DAÜ mezunu, eğitim uzmanı ve T-Network Direktörü Jafar Mansimi eşlik etti. Görüşmelerde eğitimde yapay zekanın rolü ve geleceği, bu geleceğe nasıl hazırlanılması gerektiği gibi konular masaya yatırıldı. DAÜ'nün bu kapsamda nasıl bir vizyona sahip olduğu, öğrencilerin doğru meslek ve üniversite seçimlerine nasıl katkı sağlayabileceği üzerine fikir alışverişi yapıldı. Ayrıca eğitim alanında işbirliği fırsatları değerlendirildi ve DAÜ ile Azerbaycan'daki eğitim platformu T-Network arasında işbirliği yapılması konusunda mutabakata varıldı. Söz konusu ziyaret sonunda DAÜ Rektörü Profesör Doktor Hasan Kılıç tarafından Jafar Mansimi'ye ve Azerbaycanlı misafirlere DAÜ logolu hediye takdiminde bulunuldu.